Bunları.
Bugün lavanta yağı yapacağız değil mi?
Evet.
Çiçeklerini toplayalım.
Öğretmen o sepeti getir.
Sepet mi?
He.
Al.
Buraya kadar.
Biraz aşağı gel. Kamerada da görünelim, olur mu? Bak kamera bizi çekemiyor.
Biraz daha aşağıya doğru geleyim.
Aynen, onu yere bırak Sultan. Toplayalım böyle çiçekleri.
Bak.
Bak böyle. Tam şu alttan topluyoruz. Tamam mı?
Ay elim acıdı.
Aslında elin çok acımıyor yavaş çekersen. Bak böyle tutup bükersen bak bük. Bük böyle bak kendisi kırılıyor zaten. Gördün mü? Aşağı doğru gidin, onları da toplayın. Gidin aşağıdakileri de toplayın.
Ha.
Hadi.
Sepet burada kalsın.
Tamam.
Elimi doldu.
Efendim?
Atamıyorum.
Hangisini, makası mı? Getir açayım sana.
Açtım. Burada pis.
Toplayın. Yusuf topla oğlum.
Öğretmenim lavantaları bugün sabun yapacağız.
Sabun yapmayalım da bugün yağını yapalım. Bir dahakine sabunlu yapalım, olur mu?
Olur.
Lavantanın kokusu çok güzel değil mi?
Evet.
Evet.
Öğretmenim yine yine al lavantaları. Torbayı dolu yap.
Dolu mu yapalım?
He.
Tamam.
Ben tam
Al bunları da al Sultan.
Ve.
Gidip aşağıdaki lavantaları da toplayalım mı?
Hayır.
Evet.
Tamam.
Sen neden bana söylemiyorsun ben
Sultan alabilirsin. Al.
Yok.
Al.
Aşağı.
Öğretmenim dolu oldu.
Ama ya.
Dolu mu oldu?
He.
Bakayım sepetini göster. Bir sürü topladık değil mi?
Evet.
Gidip bunları şimdi ayıklayıp kavanoza dolduralım mı?
Evet.
Hadi gidelim.
Ben
Şimdi çocuklar ilk önce bu çiçekleri şu kavanozun içine, ama nasıl dolduracağız şimdi size tarif edeceğim bak.
doluyuz. Böyle mi?
Hayır öyle değil. Dur. İlk önce bunları bir boşaltalım. Boşaltalım.
Bak ne kadar dolu toplamışız.
Heh. Boşalttık mı iyice? Bak şöyle çiçeklerini bunun içine böyle koparıyoruz, tamam mı?
Bak öğretmenim böyle mi? Bak ben de geldim. Zaten böyle.
Aynen. Günaydın.
Zaten bu ne?
Bu zeytinyağı.
Nane.
Sonra da zeytinyağını üzerine boşaltacağız, tamam mı?
Zaten bunu bana yapmayacağım.
Efendim?
Ben yapmayacağım diyorum.
Tamam. Şöyle içine boşaltalım.
Ben boşalttım.
Tamam. Sonra saplarını atmıyoruz. En üstüne de saplarını koyacağız, tamam.
Hı hı.
Bak öyle de e, şeyin yağsını yapacağız.
Evet.
Öğretmenim, ben bunu kopardım.
Ha.
Öyle attım, basket attım.
Basket attın.
Evet.
İyi.
E, e,
Berat hoş geldin. Nasılsın?
yine yaptım.
Valla iyi. İyi. Ha, aynen.
Öğretmenim bak.
Lavanta yağı yapıyoruz.
Öğretmenim bak.
Doldur. Dur.
Öğretmenim.
Dur bak.
Kanadı ki malhaleme.
Nere?
Doldur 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 şişeyi.
Abana.
Doldurdu mesela.
Aferin sana.
Ah! E, biz la, lavanta ya, yağsını yapıyoruz.
Ben yapayım.
Siz de gelip yapmak istiyorsanız gelin. Ama pilamına soklan. Ee, benim an e, müdiyam şu e, havası bedadine. İvare cehennem.
Hı.
E, İvare henne.
Yani hemen hani deri daveti.
Günaydın teyze.
Meşte öğretmenim bana bitirmişler ha.
E bana da bitirmişler.
Kim? Ne demiş? Siz de bitirdiniz mi?
Evet. Hayır daha kalmış bak.
Tamam, kalanları da dolduralım.
Ah.
Tamam. Öğretmenim ben doluyorum.
Sonra da ze- zeytinyağısını katacağız.
Evet.
Hatta ben İbrahim'le oynayayım.
Öğretmenim İrem. Öğretmenim İrem bunları katmış.
Öğretmenim.
Ben koydum onları.
He. Neden?
Öğretmenim İbrahim'le yapayım.
Olur.
İbrahim gitti içeriye.
Tamam, o oyun oynamaya gitmiştir.
Ben de koydum.
Tamam bak. Bir sürü lavantamız var.
Hatta
Ne dedin?
Kökü.
Bu dalları mı? Aroma versin diye. Yağ daha güzel oluyor böyle.
Ya onu o ya bala
Evet.
öğretmenim burada tohum var.
benziyor bak.
Şu mu? Zeytinyağı, onun üstüne boşaltacağız. Bunu güneş şeyde böyle bir yerde üç ay bekleteceğiz. Tamam mı? Ondan sonra lavanta yağımız olacak. Tamam mı?
Wow.
Miktarım.
Sultan bunun üzerine bastır elinle içine doğru. İçine, elini içine sok, bastır. Hah, bastır.
Al. Al.
Tamam, bastır iyice.
Al. Oldu.
Tamam.
Sultan bak.
İyice bastırdık mı?
Sultan bak.
Evet.
Tamam. O lavantaları da verin.
Sultan bak.
Onları da verin.
Onları da.
Lavantaları.
Onları niye koymadınız çocuklar? Bak bunları.
Bak onlar da ko-
İrem bastırsana içine elinle. Bak bunları alta doğru götür şunları.
Bir sen ben yapayım mı?
Dur ben yapayım. <laughs> Dur sen sen yapalım. Al.
Kız Sultan şapkanı çıkar, şapkanı.
<laughs> Al.
Öğretmenim, Beyza var.
Bastırdın mı? Şimdi zeytinyağını koyalım mı? Durun.
Evet ben de çıkar.
Evet.
Ben de koyarım.
Dur. Dur sen tut.
Dur ben tutayım.
Tuttun mu?
Dede. Aa, kimse tutmasın.
Dur. Çekin elini. Bir dakika dur. Bismillah.
Silah.
Tamam.
Tamam.
Yeter mi?
Şimdilik yeter. Bakalım. Şöyle. Buraya kadar zeytinyağı doldurduk.
Şöyle.
Tamam mı? Üzerine geçti zaten. Biz bunu üç ay böyle bir yerde saklayacağız. Lavanta yağımız hazır.
Evet.
Evet.
Şeylerini de yapıyoruz. Bak. Bak. Bak bunlar. Bak bunlar da dökmüş.
Tamam, onları da içine bırakalım.
Allah. Bak öyle daha çok güzel olur.
Tamam.
Bak burada şey var, böcekler var.
Böceklere dikkat edelim, içine girmesin, tamam mı? O çiçeklerin üzerindeki böceklerdir.
Esmira böcekleri bir tanesini yaptı bak.
Hayır. Bak tek tek alalım onları.
Evet bak böcekler orada.
Bunun kapağı nerede çocuklar?
Kapağı vardı. Aa, onun şeyi mi ver?
Dur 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 al. Al kapağını bulalım, kapatalım, kaldıralım. Ha, buradaymış.
Evet. Çakala çakala.
Çalkalarsak olmaz, çalkalarsak.
Berat geldi.
Çalkalayayım mı?
Evet.
Evet.
Sen biraz çalkala al.
Ben çakalayacağım.
Tamam.
Ver. Mesela benim ben de.
Tamam tamam, çok çalkalamayın, şey olmasın, bak yukarı doğru çıktı. Ha? Ama çok güzel rengi olmadı mı? Bak güneşte böyle gösterelim.
Evet. Evet. Oldu oldu oldu.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Evet.
Biraz daha mı yağ koysaydık?
Evet.
Tamam dur, biraz daha koyalım.
Bir tane daha kaya. Ya ben tutacağım dur. Mesela dur.
Kavga etmeyin çocuklar.
Aa.
Tamam.
Çakalamayacağız.
Velata.
Zeytinyağı düştü.
Velata.
Aa, ne kadar koku.
E, güzel kokuyor ama bu zeytinyağı. Hakiki zeytinyağı. Bu bizim bahçeden topladığımız zeytinyağı. Biliyor musun Sultan?
Evet.
Zeytin.
Zaten dün yapmıştık.
Evet.
E?
Tamam. Hepinize teşekkür ederim. Tamam mı?
Tamam.
Şey
Emeğinize sağlık.
Tamam.
Fayda temizlik.